Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği katkılarıyla yapılan Ordu Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin açılış töreninin yanı sıra bazı temaslarda bulunmak üzere Ordu'ya gelen Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Vali Tuncay Sonel'i makamında ziyaret etti.
Allah razı olsun. Biz sizden Türk özel sektörü olarak çok memnunuz.
Allah razı olsun.
Gerek Tunceli'de yapmış olduğunuz hizmetlere bizzat şahitim.
Allah razı olsun.
Ordu'da e, sabahta dün akşamdan bu tarafa Ordu Ticaret Borsam, Ordu Ticaret Sanayi Odası Başkanım, Fatsa, Ünye Oda Borsa Başkanı, senden memnuniyetlerini, özel sektöre vermiş olduğun hizmetlerden vermiş olduğun hizmetlerden çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun başkanım.
Allah razı olsun. Allah sizler gibi valilerimizin adedini çoğaltsın inşallah.
Sağ olun. Sağ olun başkanım.
Ülkenin zenginleştirecek kişiler özel sektördür.
Sağ olun.
Eğer istihdama katkı sağlanması, üretime, halkın zenginleşmesi gerekirse özel sektör. Özel sektöre de verdiğiniz hizmetlerden dolayı Ordu'da çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Biz de hem kıymetli başkanımızı hem değerli heyetini orada da bugün ağırlamaktan son derece mutlu olduk başkanım. Allah razı olsun. Bugün açılışını yaptığımız e, Odalar ve Borsalar Birliği'mizin okulu adeta bir fabrika gibi.
Biz size aa, orada Ordu'ya güzel bir eser sizin sayenizde kazandı.
Ya sizler sadece orduya değil, memleketin her köşesinde yapıyorsunuz.
Allah razı olsun inşallah.
Allah eksikliğini vermesin.
Amin cümlemize.
Çok sağ olun Sayın Başkanım.
Sağ olun Sayın Valim.
Çok seviyoruz biz kıymetli başkanımızı.
Aynı şekilde biz de sizi seviyoruz.
Biz, biz çok memnunuz. Allah razı olsun. Servet Başkanımızdan, Ziveri Başkanımızdan, Fatsa, Üye arkadaşlarımızdan. Hakikaten yüzleri bile değil. Biz çok memnunuz kıymetli başkanım ya. Çok güzel bir ekip var.
Tamam, buradan sen gider. Allah'a emanet olun.